Dünyada karmaşa içinde ve sahte hayallerle yasanın dışında yaşama. Zihin asla bulunduğun yerde olmana izin vermez. Asla her şeyi olduğu gibi görmene izin vermez. Seni ya anılara çeker, bunlar zaman kumlarındaki ayak izlerinden başka bir şey değildir. Ya da geleceğe götürür. Büyük hayaller, büyük beklentiler, arzular, hedefler. Ve kendini onlara öyle bir kaptırırsın ki sanki bir tür gerçeklikleri varmış gibi. Dünyada yaşa ama zihinle değil. Geçmiş veya geleceğin gerçeklikle arana girmesine izin verme. Ve Buda'nın ebedi yasa dediği şeyi bileceksin. Onunla çarpacak, onunla titreşeceksin. Engin yasa okyanusunda bir dalga olacaksın. Öyle bir uyum, öyle bir birlik, öyle derin bir ahenk içinde olacaksın ki tüm gökyüzü üzerine çiçekler serpmeye başlayacak. Tüm varoluş seninle birlikte coşacak. Zihnin sürekli karmaşalar yaratır. Yalnızca zihnini izle ve Buda'nın ne söylediğini anlayacaksın. Zihnin birkaç saniye için bile sessizce durmana izin vermez. Sessizce oturursan neden radyo dinlemiyorsun? Gazete gelmiş olmalı, posta gelmiş olmalı. Neden sinemaya gitmiyorsun? Neden televizyon izlemiyorsun? Diye sorar. Bir mağazadaysan zihnin eve git, dinlen, yorgunsun der. Evdeysen burada ne işin var? Boşa vaktini harcıyorsun. Dışarı çık, bir şey kazanabilirdin der. Zihin asla bulunduğun yerde olmana izin vermez. Asla her şeyi olduğu gibi görmene izin vermez. Her zaman başka bir yere, bazen geçmişe, bazen geleceğe götürür. Asla içinde bulunduğun anı yaşamana izin vermez. Seni ya anılara çeker, bunlar zaman kumlarındaki ayak izlerinden başka bir şey değildir. Ya da geleceğe götürür. Büyük hayaller, büyük beklentiler, arzular, hedefler. Ve kendini onlara öyle kaptırırsın ki sanki bir tür gerçeklikleri varmış gibi. Ve sen geçmişe ve geleceğe yaptığın bu yolculuklarla uğraşırken gerçeklikler ellerinin arasından kayıp gider. Zihin asla olanı görmene izin vermez ve vermeyecektir. Seni her zaman olmayana götürür. Buda'nın isimlerinden biri Tathagata'dır. Nasıl okunuyor bilmiyorum, yazdığı gibi okudum. Böylelik içinde yaşayan, zihnin tüm karmaşalarından arınmış olan. Ve asıl mucize şudur. Zihin yalnızca karmaşalardan ibarettir. Dolayısıyla sen karmaşalardan tamamen arındığında geriye zihin kalmaz. Mevcut anda zihin yok olur. Mevcut anda yalnızca bilinç vardır. Farkındalık, gözlemcilik vardır. Dünyada yaşa ama zihinle değil. Geçmiş veya geleceğin gerçeklikle arana girmesine izin verme. Ve yalnızca birkaç dakikalığına bile olsa zihinsizlik evresine ulaşabilirsen meditasyon budur. Şaşıracaksın. Aniden varoluşla aynı ritim içinde olacaksın. Buda'nın nasıl okunduğunu bilmiyorum. Aes Dhamo Sanantano dediği şeyi bileceksin. Ebedi yasa.
Daha geçenlerde bütün hafta izin günümü bekledim. Dedim ki izin günüm gelsin, işte arkadaşlarımla görüşeceğim, dışarı çıkacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım, video çekeceğim vesaire. O gün hiçbir şey yapmak gelmedi içimden. Yattım evde döne döne. Böyle akşam üzeri bir pişmanlık çöktü üstüme. Dedim dışarı çıkabilirdin, video çekmedin, en azından video metni yazabilirdin. Hiçbir şey yapmadın, bomboş durdun. Böyle bir vicdan azabı çökmüştü üstüme. Tam aslında bunu okurken o geldi aklıma. Anda değilmişim o anda demek ki. Zihin gerçekten ya geçmişte ya gelecekte. Niye öyle yapmadım, şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım, öyle deseydim, bunu demeseydim ya da gelecekte. Bugün gelince şunu yapacağım, bunu yapacağım, şuraya gideceğim, öyledir, böyledir. Ama hiç burada değil. Belki de sadece dinlenmeye ihtiyacım vardı. Ama o an, o anın kıymetini bilmedim. O an yaptığım şeyin durma halinin kıymetini bilmedim. Sanki dururken bir şeyler kaybediyormuşum, bir şeyleri kaçırıyormuşum gibi geldi o anda. Aslında gerçek öyle değildi. Sadece zihnim bir yerlerdeydi. Konuşup duruyordu. Ben onu kabul ettiğim zaman varsaydığı şeyleri gerçekliğim haline getirdim. Bu da bende bir duygu yarattı. Pişmanlık. Bu da böyle bir deneyimdi. Buradan ne çıkarmak istiyorsanız size bırakıyorum. Ne kadar basit bir şeyi biraz kurcaladığında ne kadar büyük derin anlamlar çıkıyor değil mi içinden? Bak şey geldi aklıma şimdi, çok alakalı olmayacak ama bu dediğim cümleyle alakalı sadece. Yani küçük şeyleri kurcaladığında aslında çok büyük anlamlar çıkıyor içinden dedim ya. Geçenlerde arkadaşlarla okey oynuyoruz ve okey sürekli bende. Yani kaç el döndük bilmiyorum, 20 el rahat döndük. Her seferinde de okey bana geldi. Hemen hemen yarısında da çift okey geldi. Her neyse oyunu ben aldım doğal olarak. Sonra arkadaşıma şunu sordum. Bu oyunu bana gelen okeyler sayesinde aldım. Ama o okeylerin bana gelmesini ya da o oyunu almayı siz bana sağlattınız. Benim şansım, şans diyeceğim şimdi buna. Aslında şans kelimesini çok doğru bulmuyorum. Yani ona yüklediğin anlama göre değişir tabii ama şans diyeceğim bu sefer. Benim şansım sizin şansınızla işbirliği içerisindeydi. Yani sizin şansınız benden daha yüksek olsaydı siz alacaktınız. Ama sizin şansınız ya da şanssızlığınız diyelim, benim şansıma hizmet etti. Dolayısıyla siz o şekilde oynamasaydınız ben bu şekilde kazanamayacaktım. Yani bana kazandıran aslında sizdiniz. Bu durumda ben mi kazanmış oluyorum, siz mi kazanmış oluyorsunuz? Yani kazanan mıdır kazanan, kazandıran mıdır kazanan? Çünkü ben kazanmadım. Kazandırıldım. Tek başıma yapmadım. Onlar olmasaydı böyle bir şey olmayacaktı. Burada tamamen bir işbirliği söz konusuydu. Dolayısıyla kazanan ya da kaybeden yok. Demem o ki yani bir okey oyunundan bile böyle çok basit şeylerden, küçücük basit attığın adımdan bile aslında derin anlamlar çıkarabiliyorsun. Hayat mesajlarla dolu, görmesini bilene diyerek kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Paylaşmak istediğiniz şeyler varsa aşağıya yorum olarak bırakın lütfen. Bir sonraki Buda öğretisine kadar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.